Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Arkadaşlar şimdi Terra Classic'in ağ tabanlarında kaç tane coin var? Terra Classic'in kendi tabanında, yani kendi elinde kaç tane coin var? Onlara bakacağız. Yani onlar önemli. Aslında diğer ağlarda bir şeyler karıştırırken dedim ki Terra Classic'e niye bakmıyorum ben? Yani Terra Classic'in ne kadar olduğuna niye bakmıyorum? Şimdi kabalama bir hesap yapacağız. Gösterdiklerim yani belgedir, kanıttır. Onun haricinde Terra Classic ile ilgili birkaç yorum yapacağım. Onu sona bırakacağım. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi buradaki Terra Classic'in çalıştığı blok zincir tabanları. Bunlarla ilgili mesela Binance Smart Chain'e burada tıkladığınız zaman BSC Scan'de ne kadar Terra Classic var görebiliyorsunuz. Burada ortalama 105 milyar adet var. Hızlı geçeceğim. Ve bunlarla ilgili birkaç bilgi de vereyim. Mesela transferleri buradan, holderları buradan görebiliyorsunuz. Şu anda Binance'de en fazla tutan 3 milyar 250 milyon adet tutuyor. Onun altında da 1 milyar 100 milyon adet tutuyor. Binance'in ortalama %3'üne tekabül ediyormuş. Hemen bunu geçtim. Bakın BSC Scan'e baktım. Aynı şekilde buradan gelip Solana'ya tıkladığınız zaman Solana'ya bakıyorsunuz. Ben bunların hepsini sizin için topladım. Yani ya biraz uğraştım ama Terra Classic'te yani yatırımınız olduğu zaman uğraşıyorsunuz. Şimdi buradaki Terra Classic'in Luna token'ında burada transaction'ları, holder'ları görebiliyorsunuz. Burada da tuttuğu toplam holder'ı görebiliyorsunuz ve ne kadar market hacminin olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela şöyle en fazla market hacmi her zaman Binance'de ve Ethereum'dadır. Ethereum'a da tıklayalım hemen. Yani ben bunların hepsine baktım. Ya, yukarıda baktınız mı? Ya, yukarıdaki açık sekmelerin tamamına ben baktım. Bunların hepsini hesapladım. Hesapladığım kabataslak çıkacak çünkü iki tane A giremedim. İki tane A ile ilgili sorun yaşadım. Onun haricinde diğer A'larda bunların hepsini görebiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi işte 291 milyon Uniswap'tan Luna 3'e aktarılmış. Bakın burada bu Terra Classic token'ının işte toplam 13 milyar. 13 milyar adet Terra Classic'te burada var. Şimdi biz bunların hepsini topladık. Yani toplam Luna adetini bulmak için, Terra Classic adetini bulmak için bunların hepsini topladık. Şu iki A'da, yani bunu da söyleyeyim size. Hani bulduğum değerin çıkması gereken Cosmos'da Secret ağına ulaşamadım. Cosmos'da Secret ağına 500'er milyon adet, 500'er milyon adet tutabileceğini öngördüm ve bu diğerleri AVAX'ta, Polygon'da, bunların hepsinde var zaten. Tıklayabilirsiniz. Luna'nın ağına zaten giremiyorsunuz. Yani Luna'nın aslında girebilirsiniz. Ne kadar tutan var. Onları da birkaç hamleyle görebilirsiniz. Ama Terra Finder'da, yani Terra'nın kendi ağında, yani bu Uluna'da kaç tane coin tutuyor onu söylemek istiyorum size. Ortalama bakın Binance Smart Chain ağında zaten en yüksek Binance Smart Chain ağında 105 milyar. Burada Ethereum ağında 13 milyar var. Yani topladığınız zaman arkadaşlar 120 milyar ortalama. Yani ortalama adeti 120 milyarlık bir dolaşımda Terra Classic adedi var. Binance Smart Chain'de toplam dönen adet bile şu an 105 milyar. Kaç? 105 milyar. Toplam dönen adet 105 milyar. Şu anda 6 trilyon 760 milyar adeti boş şeyde, bu Terra Classic'in kendi zincirinde aslında. Yani 6 trilyon 760 milyar adeti. Şuranın 760 milyar adeti bunun kendi ağında dönüyor. Bunun ciddiyetini anlayabiliyorsunuzdur. Yani yatırımcılar, büyük sahipler Terra Classic'i tutuyor. Yani Terra Classic'i tutan, Terra Classic'in kendi içerisinde kullanabileceği, stake edenler buna dahil, kullanabileceği 6 trilyon 760 milyar adet Terra Classic adedi var. Bunun ciddiyetini umarım anlıyorsunuzdur. Onun haricinde Do Kwon'a soruyorlar. Diyorlar ki Terra Classic senin için neden, ne kadar değerli? O da diyor ki şeker tanesi kadar. Yani Do Kwon'a bir daha Terra Classic'i sormayın. Onun için şeker tanesi kadar önemliymiş miş yani. Ama bu şekilde konuşmadığı takdirde de yani Terra Classic'le ilgili ya bir yol haritasını açıklamasını bekliyorduk ama açıklamadı. Demek ki biraz daha beklemek gerekiyormuş. Terra Classic elinde sonunda gelecek. Eninde sonunda açacaksın ya. 34. sıradaki coin. Sen sıfıra düştü çöktü falan diye insanların gözüne baktığı sürece ayı piyasasını görüyorsunuz. Yani ayı piyasası da demek doğru olmaz. Yani Terra Classic'in çöküşünden sonra ortaya çıkan piyasa denir buna. Bu piyasayı görüyorsunuz. Daha fazla toplanmayacak. Terra Classic yükselip belirli değerlere geldiği zaman da coin piyasası da ha diyecek ya sıfırdan yükselebiliyormuş. Terra Classic ne zaman yeni zenginler yaratacak? O zaman belirli değerlere gelecek. 6 trilyon 760 milyar adeti şu an Terra Classic'in kendi ağında. Bu kendi ağında olması Terra Classic, yani Do Kwon'un cebinde olduğu anlamına gelmez. Bunu tutan en az iki kişi biliyoruz. CZ'yi biliyoruz mesela. CZ'nin elindeki miktarı bilmiyoruz ama vakfın elindeki miktarı biliyoruz. 6 trilyon 760 milyar adet iyi bir rakam. Yani silip süpürür. Ama önemli olan tabi 1 milyara indirmek. Bunun için hesaplar, planlar yapmak. Terra Classic UST'ye bağlandığı zaman kurtaracak. Arkadaşlar şimdi Şeyi yapmak istiyorum. Mesela <clears throat> burada Terra Classic Coin'ini inceliyoruz. Buradan tıkladım. Şimdi burada ilk 1000 coin'i mesela kişiler almak istiyor ama bu 1000 coin ile ilgili bilgileri yok. Ya da bu 1000 coin, ilk 1000 coin'i incelemek istiyorum. İnsanların bunun hakkında bilgisi yok. Yani 1000 coin ile ilgili bilgiler olmadığı için ben dedim ki 1000 tane video çekeyim. Bu bütün coinleri tanıtayım. Ama biliyorsunuz ki yani benim çok fazla zamanım olmadığı için çok fazla süslü püslü videolar yapamam. Sadece bilgi kaynaklı videolar yaparım. Şu şudur, şu işe yarar, şunu amaçlar, şöyledir, böyledir. Ondan sonra hani temel bilgiler, white paper'ı, coin'in ne işe yaradığı, ne için çıktığı, bununla ilgili bilgiler sağlamaya çalışacağım. Herhalde bırakacağım en faydalı şey de o olacaktır. Onun haricinde Terra Classic'te bekliyorum ben. Yükselme bekliyorum, patlama bekliyorum. Hala bekliyorum. Bir aydır bekliyorum yani. Soracağınız bir aydır bekliyorsun sen diye. Bir aydır bekliyorum ben. Gelince inşallah göreceğiz hep birlikte ne durumda olduğumuzu göreceğiz. UST ile ilgili birkaç şey var. Yani UST'yi tutmaya çalışan bir kesim var, tamam mı? Bunlar yazılımcılarla yöneticiler de var bunların içinde. UST'yi toplamaya çalışan. İlk yaptıkları yanlışı hala yanlış olarak yapmaya devam ediyorlar. Bunu yani niye yapıyorlar bilmiyorum. Yani Terra Classic'in %1.2'lik vergisi çokmuş gibi. Bir de %0.2'ye indirip oradaki %10'u alıp işte topluluk havuzuna gönderip hani bir şeyleri düzeltebileceğini düşünen bir zihniyet gerçekten varmış. Ve bunlar yazılımını yani herhangi bir oylamaya sunabiliyorlar. Böyle bir zihniyet varmış. Şimdi 6 trilyon 760 milyar adetin Terra Classic'in kendi sisteminde, kendi blockchain zincirinde olduğunu düşünürseniz zor değil. Bakın yapacakları şeyler zor değil, kolay da değil. Yatırımcısı da var. Yani Luna'nın kendi içerisinde yatırımcısı var. Bu kadar miktarı yakmak maliyet gerektirir. Yani CZ için bile bu kadar elimde durursa bu kadar para yapar diyebilir yani CZ bile. Ama bir şekilde topluluğu düşünen adamların buna müdahale etmesi gerekir. Artık bu şişirilmiş 6 trilyon 760 milyar adetin gönderilmesi gerekir. Bunu bekliyoruz. Bunu istiyoruz. Terra Classic'te şu anda hiçbir şey olmuş değil. %35'lik yakım gelmiş değil. 1 milyarlık, 2 milyarlık yakımlar yapılabilir. Elinde tuttuğu miktar 6 trilyon küsür olduğu sürece bunları deneyerek yükseltmeye çalışabilir. Ama engellemeler olduğunu görüyoruz Terra Classic'te.
İnsanların tutmak istemesinden kaynaklı değil, engellemeler oluyor. UST'yi kurtaralım diyenler oluyor. Yeni UST niye çıkartmıyorlar? Yani yeni UST ile ilgili yazılım hazır. Biri USTN diyor, biri USTC diyor. Birisi başka bir şey söylüyor. Yeni coin ile ilgili yazılımları yapıp bir an önce Terra Classic'i kurtarmaları gerekiyor. Topladıkları miktar iyi ama dibine kadar da toplamaya çalışıyorlar gibi duruyor. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.